Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan yirmi iki Nisan gece yarısından yirmi altı Nisan gece yarısına kadar dört gün boyunca sokağa çıkma yasağı uygulanacağını ilan etti biliyorsunuz. Bunun gerekçesi de koronavirüs salgınının yayılmasıyla mücadele için sosyal temasın kesilmesi. Buraya kadar her şey doğru. Ama bu sürenin çok daha uzun olmasını, on güne yayılmasını en az istiyor tıp çevreleri. E neden istiyorlar? Çünkü bu tarihlerde hastalığın Türkiye'de yayılmasının adeta bir patlama yapacağı, zirve yapacağı e, tahminleri var. Sadece onlar değil, istatistikçiler de e, gelişim sürecine bakarak grafiklerin üç Mayıs tarihini kritik buluyorlar. Bu konuda yayınlanan en son bilimsel rapor, en son yapılan bilimsel çalışma Odalar Birliği'ne ait ya da Odalar Birliği'nin kurduğu TOBB ETÜ Üniversitesi'ne ait e, TEPAV Araştırma Merkezi'nin uzmanlarınca yapıldı ve yayınlandı. İnternet sitelerinde bulabilirsiniz. E, deniyor ki üç Mayıs'ta bu e, hastalık Türkiye'de patlama yapabilir. Hasta sayısı yüz bini geçebilir. Türkiye şu anda zaten dünya sıralamasında maalesef yedinci durumda. Çin'i geçti hasta sayısı. Ama sağlık çalışanlarımız, doktorlarımız, hemşirelerimiz, her e, türlü sağlık emekçileri bunu önlenmesi için, ölüm sayısının, vefat sayısının artmaması için çalışıyorlar. Yine de idari tedbirler, siyasi tedbirler gerekiyor. Bakalım hükümet bu sokağa çıkma yasağını üç Mayıs'a kadar ve onun ötesine uzatacak adımları atacak mı? Erdoğan bu açıklamaları yaparken koronavirüsle mücadele ve o konuda alınacak tedbirlerden çok yeri neredeyse belediyelerin yardım faaliyetlerine ayırdı. Özellikle de Cumhuriyet Halk Partili belediyelerin. Ve bu belediyelerin kendilerini seçen ve seçmeyen şehirlerinin halkını düşünün ki İstanbul on beş küsur milyon, Ankara beş küsur milyon, orta ölçekte ülke nüfusları yönetiliyor burada. Vatandaşlara ekmek ve temel ihtiyaç maddelerinin dağıtılmasını adeta teröristlikle, terör faaliyetiyle eş tuttu Sayın Cumhurbaşkanı. Bu doğru bir bakış değil. Hükümetin böyle bir kritik zamanda belediyelerle işbirliği yapacak yerde onları adeta bir hasım olarak görmesi doğru değil. Üstelik ikili bir bakış da var. Örnek mi? Kayseri Belediyesi AK Parti'nin elinde. Kayseri Belediyesi'nin vatandaşa ekmek dağıtması yardım faaliyeti, yardımseverlik olarak görülürken Ankara Belediyesi'nin örneğin dağıtıl, dağıtması, ekmek dağıtması teröristlik sayılamaz, sayılmaması gerekir. Hükümetin burada belediyelerle işbirliği içinde vatandaşı nasıl daha iyi sakınırız e, koronavirüs salgınının yarattığı yıkıcı etkilerden diye düşünmesinde fayda var. Bu sokağa çıkma yasağı, yani yirmi iki Nisan yirmi, yirmi altı Nisan sokağa çıkma yasağı tabii yirmi üç Nisan'a da örtüşüyor. yirmi üç Nisan biliyorsunuz bu yıl Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin yüzüncü Kuruluş, kuruluş yıl dönümü. Bu çok önemli. Çünkü e, yirmi üç Nisan aynı zamanda İstiklal Savaşı'nı Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün önderliğinde e, yapan meclisin kuruluş yıl dönümü. Herhangi bir meclis değil Türkiye Büyük Millet Meclisi. E, Mustafa Şentop Meclis Başkanı'nın dediği gibi e, pek çok ülkede, aslında bütün ülkelerde devletler parlamentoları kuruyor. Oysa Türkiye'de parlamento, Türkiye Büyük Millet Meclisi İstiklal Savaşı'nı yürütüp devleti kuran meclis. Burası çok önemli. Ancak Şentop'un bir açıklaması, geçtiğimiz haftaki açıklaması, işte liderlere, siyasi liderlere Cumhurbaşkanı Erdoğan buraya katılmayacak, sizin de katılmanız, katılmamanız iyi olur. Çünkü siz katıldığınızda bütün milletvekilleri de gelir. İşte bu bulaşıklık, hastalığın bulaşımı artar yolundaki beyanları tartışmalara yol açtı. Bunları Sayın Şentop'un kendisine sordum. Böyle bir talepte bulundu mu? Cumhurbaşkanı gerçekten e, katılmayacak mı bu kadar önemli bir güne? Çünkü hani meclis bu salgının ortasında pek çok yasa zaten e, çıkarttı, biliyoruz. E, ondan sonra herhangi bir kişinin e, milletvekillerine sen meclise gelme deme hakkı var mı? Ve liderlerle konuştuğunda, diğer siyasi parti liderleriyle konuştuğunda Sayın Şentop ne cevap aldı? Meclis Başkanı bu sorulara gayet net cevaplar verdi. Bunları Yetkin Report sitesinde çok ayrıntılarıyla okuyabilirsiniz. Gerçekten önemli cevaplar, tavsiye ederim. Bu çerçevede koronavirüsle mücadele artık siyasette de diplomaside de ülkenin gündemini belirler hale gelmiş durumda. Hükümet, hükümetten yeni tedbirler bekleniyor. Biz bu konudaki gelişmeleri sizlere aktarmaya devam edeceğiz.